Merhabalar, hoş geldiniz. SBAM'da Nereden Biliyorsun da Tuğba Aydın Öztürk'le berabersiniz. Bugün konumuz futbol. Türkiye'de spor denince akla hala futbol geliyor. Aslında son zamanlarda bakın Tokyo Olimpiyatlarında bir hayli diğer dallarda da başarılı olduğumuz ortaya çıktı. Gençler acaba futbola önceki nesiller kadar ilgi gösteriyorlar mı? Türkiye'de fanatizm ne anlama geliyor? Holiganlık ne demek? Futbolun bir tarihçesi var mı? Haydi gelin bugün bu konulardan konuşalım. Türkiye'de bağımsız bir kuruluşta Door Insight Araştırma Merkezi tarafından yapılmış bir araştırmadan bahsedeceğim bugün size. Demografik olarak gayet güzel. altı yüz kadın, altı yüz erkek bulmuşlar. Bu katılımcılar on sekiz yaş üstünde ve onlara Türkiye'deki spor fikirleriyle ilgili, futbolla ilgili ve diğer dallarla ilgili neler düşündükleri, taraftar bilinci deyince aklına neler geldikleri gibi sorular yönlendirmişler. Hatta çalışmanın üst başlığı da Türkiye'nin taraftar haritası. Sadece iki hafta önce yayınlandı. Hatta bu sırada da işte tam böyle Şampiyonlar Ligi'nde çekişme vardı. Acaba bu sefer dört büyüklerden hangisi şampiyon olacak diye. Siz bu videoyu izlediğinizde Trabzonspor'u zaten geçtiğimiz haftalarda kutlamış bulunuyoruz ama bakalım önümüzdeki yıllarda tabii neler gösterecek. Şimdi araştırmaya bakalım gelin. Türkiye'de spor dendiği zaman hem kadın katılımcılar hem erkek katılımcılar çok büyük bir oranla, ki bu yüzde seksen altı civarı futbol demişler. Bunu yüzde altmış iki ile basketbol ve yüzde elli bir ile voleybol e, takip etmiş. Diğer sporlar çok daha sonra gelmiş ve bu spor dalları ile sosyoekonomik sınıf arasında, yani bu sporlara ulaşılabilirlik anlamında bir ilişki olduğunu kabul etmiş kişiler. Yani diyelim ki çocukluğumdan bu yana su sporlarının içinde olmak istiyorum ama bunun için önce ya bir havuza yazılabilmem lazım, değil mi? Yani hani her ne kadar artık biraz daha işte belediyelerin veya işte bu tarz S T K'ların kurmuş olduğu işte e, halk havuzları olsa da hala biraz sınıfsal ya da tenis e, ya da badminton dediğiniz örneklerin sınıfsal olduğunu ama futbolun özellikle çok ulaşılabilir olduğu, eline topu alan herkesin herhangi bir çim saha, saha bile olmasına gerek yok. Sokakta topu ayağına alabilen herkesin, bu bir köylü çocuğu da olsa, bir şehirli çocuğu da olsa o sporun içine dahil olabilmesi sınıflar arasındaki sınırları da aslında ortadan kaldırdığı için çok eşitlikçi görünüyor. Türkiye'de bu arada hangi peki o zaman spor kulüplerini tanıyorsunuz dediğimiz zaman hala şaşmamış yine dört büyükler. Ama Türkiye'de ilk akla gelen Fenerbahçe olduğunu söylüyorlar. Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor da bunu takip ediyor.
Şimdi Türkiye'de farklı takımları tutan kişilerin çok enteresan bir aidiyet duygusu ve asla, yani evet çocukluğumda bu takımı tutmaya başladım ve yani mezara kadar bu takımı tutmak benimle gider diye bir sosyal gruba aidiyet hissi var. Bu konuda insanlar doğduğumdan beri aynı spor kulübünün taraftarıyım ve bu spor kulübüyle aslında gurur duyuyorum diyorlar. Fakat yine de yani bu, bu arada bu oran yüzde seksen dokuz civarı. Türkiye'de fanatizm deyince yani holiganlık biraz daha bunun aşırı ucu biliyorsunuz. Daha içinde saldırganlık da olduğu bir türü. Sadece yüzde on bir. Yani o bir maçı izlerken kendini kaybedenler, saldırgan, işte fiziksel ya da psikolojik şiddete başvuran kişilerin aslında oranı sandığımız kadar yüksek değil. yüzde on bir ila on iki arasında seyrediyor. Peki bakalım, holigan sözcüğü aslında Türk Dil Kurumu'na göre fanatik ve bir konuda aşırı tutkun olmak anlamına geliyor. Ee, özellikle Avrupa'da bazı bölgelerde holiganlık kültürü çok daha önde. Ama bir yandan da bakarsak futbol aslında iki bin beş yüz senedir hayatımızda. Mısır'da ve Çin'de futbola çok benzeyen oyunların e, tatbik edildiğini, oynandığını görüyorsunuz halk arasında. Ancak ki bin yedi yüz seksenlere gelindiğinde İngiltere'de, yani Birleşik Krallık'ta Cambridge Kuralları adı altında futbol endüstrileşiyor. Ve buradan aslında çok büyük karlılık getiren, çok ciddi cirolar yakalayan, insanların bir futbolcu olma hayaliyle yanıp tutuştuğu bir sektöre dönüşüyor. bin yedi yüz seksenler. Burada hatta yine bin yedi yüz seksenlerin sonunda bin sekiz yüzlerin başında da İngiltere'de ilk profesyonel futbol kulübü olarak da Sheffield kuruluyor. İlk kurulduğu fikir aslında oldukça da siyasi bir yandan. Göstermeye çalıştığı erkek figürü eğitimli, masküliniteye çok eğilimli, güçlü, beyaz, Katolik Hristiyan ve bu anlamda biraz daha aslında ülkenin ileri gelenlerinin ait olduğu bir spor dalı. Henüz halka ulaşmış değil. Halka ulaşması için en az bir elli ila yüz sene arasında beklemek gerekiyor. Türkiye'deki e, bu büyük kulüplere baktığımız zaman da bin dokuz yüzlerin başı biliyorsunuz. Hani özellikle üç büyüklere baktığımızda burada da aslında yine bir modernizm başlangıcı olarak görebiliriz. Osmanlı'nın beyaz yüzleri, daha beyaz Türkler dediğimiz kişiler aslında futbola başlıyorlar. Çok çok sonraları halkın her alanına yansıyan, bizleri böyle statlara e, heyecanla e, koşturan bir e, uğraşıya dönüşüyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam her şeyin de sosyolojisini yapıyorsunuz. Futbolun da sosyolojisi olur mu? Bir kere futbol hala bir ülkede spor denince ilk akla gelen dallardan bir tanesi. Bizleri sosyalleştiriyor. İnsanlar bir stada gittikleri zaman bir yere ait olduklarını, orada kendilerini rahat, huzurlu ve mutlu hissettiklerini, Bir yandan da hayatlarındaki o keşmekeşi ve rahatsızlığı, mutsuzluğu atabildikleri, yani daha doğrusu oradaki o katarsis duygusunu, o duygusal boşalım ve e, sağaltım duygusunu hissedebildiklerini söylüyorlar. Aslına bakarsanız kimliklerimizi anlatmaya çalışırken birçok kişi kendini işte anne, baba, çocuk, memur, işçi gibi kimliklerle tanımlar, statülerle tanımlar. Ama taraftar olmanın da bir anlamı vardır. İnsanlar sıklıkla şunu söylerler. Tuttuğum takımın maçına gittiğimde işte kaşkolumu giymek, bayrağımı almak, şapkasını takmak, insanlarla bir araya gelmek ve bunun üzerine konuşmak beni mutlu eder derler. Bu arada Birleşik Krallık'ta futbol sosyolojisi, spor sosyolojisi çok önemli bir alandır. Çünkü çok karlıdır, çünkü toplumu çok dönüştürür. Eğer içinizde saldırganlık hissi daha fazlaysa bir maçın çıkışında yine küçük suçlara, küçük çaplı suçlara biraz daha meyletme yönünde davranışlar gösterirsiniz. Bunu da psikolojik araştırmalar gösteriyor. David Goldblatt önemli bir isim. Bir spor uzmanı aslında. Türkiye'deki işte spora baktığı zaman işte çarşıyı belirli bir yere koyuyor. İnsanları örgütleyebilme becerisi olduğu için. Ama seyircinin çok ateşli, çok tutkulu ve çok destekleyici olduğunu söylüyor. Bakın sosyolojik yapıyla da birebir ilişkili. Yeni bir araştırma açıklandı. Ondan da bahsedeyim dilerseniz. K P M G Football Benchmark raporu yayınlandı ve şöyle, raporun başlığı şuydu. Türkiye'de futbol yaşlanıyor. Türkiye'de artık futbolu tutkuyla takip edenler, her maçı izlediğini söyleyenler, bununla ilgili ürünleri aldıklarını, işte insanlarla bir araya gelip bir de maç bittikten sonraki sohbette izlediğini söyleyenler artık biraz daha X ve Y kuşağı. Z kuşağı herhangi bir şekilde kendisinin dahil olamadığı, sadece pasif izleyici olduğu bir eğlenceye o kadar da çok katılmadığını söylüyor. Bu sebeple son yapılan araştırmalar Türkiye'de futbol izleyicisinin yaşlandığını söylüyor. Z kuşağı belki biraz da e, video oyunlar oynama geleneğinin de getirmiş olduğu, bu pratiğin getirmiş olduğu bir şey. Kurallarını kendi yazdıkları, eşleşmeleri kendileri seçebildikleri, mekanlarını kendileri tasarlayabildikleri ve tamamen inisiyatif kullanabildikleri oyunlara dönüyorlar. Futbol bir oyun olarak iki bin beş yüz sene önce başladı. bin yedi yüzlerde profesyonelleşti ve çok büyük karlılık sağladı dünyanın birçok ülkesine. Birçok belki köyünde, kırsalında yaşayan gariban çocuk Ronaldo olma, Messi olma hayali kurdu. Çünkü bir star olmak istedi. Ama Z kuşağının aslında bunları çok umursamadığını ve kendilerine farklı starlıklar doğurmaya çalıştığını görüyoruz. Çalışmalar enteresan şeyler söylüyor bize. Siz ne dersiniz? Bu arada yapılan araştırmalar konu futbol olduğu zaman ve taraftarlık olduğu zaman insanların biraz daha böyle öz eleştiri yapmaktan ve böyle yorumlarda birbirlerine çatmaktan, birbirlerine küçük linçler yapmaktan da hoşlandığını gösteriyor. Hadi gelin barışçıl bir dille, top yuvarlaktır zaten, nereye gidecek? Yorumlarda buluşalım. Teşekkür ederim.